Niye hiç abone olmuyorsunuz? Niye yorum açmıyorsunuz? Niye like atmıyorsunuz?
Buradan çıkan 5 tane doğru var. Üçgen sen görebiliyor musun? Hayır. Ama dışarıdan bir müdahale olursa hop, evet bakın bir tane üçgen burada. Bir tane üçgen. Bir tane üçgen şurada. <laughs> Dışarıdan müdahale olursa üçgen olur. Ama aynı noktadan çıkan doğrular üçgen olmaz. O zaman şu doğrudan, şu noktadan çıkan kaç tane doğru var? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6'nın üçlüsü. Eksi. Şuradan çıkan 1, 2, 3.
Ya matematik buraya girince ben amına koyayım saldım matematiğe ya. Bana bak sor bölme çarpma şeyleri sor, ben sana burada cevaplarım. Ama yani yok A oradaymış o üçgen. Ya üçgenden bana ne kardeşim ya. Vallahi bana ne üçgenden ya.
3, 4 tane doğru var. 4'ün üçlüsü.
Vallahi billahi ya.
Neymiş arkadaşlar?
Ben ne yapayım üçgeni amına koyayım ya. 12x 12. Bir şey vardı ya matematik çocuk, öyle oldum bir anda. 4. Oğlum öyle bir anda da sormayın amına koyayım. Bir durun hazır edeyim ya.
Toplam doğruların hepsini say. Eksi. Sen nasıl burada doğrusalları çıkarıyordun? Burada da aynı noktadan çıkan doğruları çıkaracaksınız.
Ben Utku, Boğaziçi Üniversitesi Elektrik Elektronik Mühendisliği son sınıftayım. 23 yaşındayım ve 3 ay sonra da mezun olacağım için MT programınıza başvurdum.
Peki neden bizi tercih ettiniz?
Sizle beraber başvurduğum başka şirketler de vardı fakat yaptığınız projeleri gördüm ve kendimi bu şirkette daha çok geliştirebileceğimi düşündüm.
Abi ne haber?
Why are we still here? Just to suffer?
Nereye fokuslanıyoruz ya?
Benim çantayı gördüm buralarda bir yere. <laughs> Bu ne hal lan? Valla güzel olmuşsun ha. Özellikle kravatla pijamanın uyumuna bayıldım.
Abi iş görüşmesi yapıyordum ya.
Ah, pardon, pardon. Sen devam et. Ben sürünerek çıkarım.
Utku Bey, görüşmemize isterseniz uygun olacağımız başka bir gün devam ederiz.
Ya yok, uygunum aslında ama kusura bakmayın ya abi geldi öyle.
Zaman zaman böyle olaylarla karşılaşabiliyoruz. Adaylar kendilerini ve ortamı ne kadar hazır hissetseler de böyle aksilikler yaşanabiliyor. Neyse biz devam edelim o halde. Hayalinizdeki kariyer.
Uzaktan eğitimde canlı ders veriyordu ama aksilikler peşini bir türlü bırakmadı. Önce oğlunun attığı top başına isabet etti.
Selçuklular 18 Eylül 1840 Egemen topunu.
Çocuğum içeride oynar mısın topunu? Hadi yavrum. Dersteyiz ya.
Sonra da öğretmenin meraklı annesi kadraja girdi.
Çık. Sonuç olarak
Ders mi anlatıyorsun oğlum?
Yok anacığım. Makyaj videosu çekiyorum. Selçuklularda dolgun dudak makyajı.
Şimdi vagonların üzerinde verilen karışık kelimeleri kurallı bir cümle yapalım. Geldi, Kerem, Emir ile.
Kerem Emir'le geldi. Ananı sikeyim lan, benim Türkçe'ye bak lan.
Kerem, Emir ile geldi. Kerem, Emir ile geldi. Kerem, Emir ile geldi.
Ardından türevini aldığımız zaman da f türevi x eşittir 6x artı 2 çıkıyor. Bu arada bir donate'imiz var. 11A'dan Hakan 5 TL göndermiş. Hocam biraz daha yavaş anlatın yoksa demiş.
1 ile A'yı topladığında 3 mü çıkıyor? 1 ile A'yı nasıl toplayabilirsin ki? A bir ses. Ağzımızdan çıkan bir ses
Ananı nereye gidiyorsun? Doğru.
değil mi A? Nasıl 1 ile A'yı toplayabilirsin?
Doğru söylüyor.
Yani
Vallahi doğru ya. Vallahi doğru ya. Burada var mı matematiğine güvenen?